Merhaba dostlar. Bugün analizini yapacağımız hissemiz RNPOL hissesi. Ekranda gördüğünüz gibi hissemiz yeni bir hisse, hemen hemen 1,5-2 yıllık bir hissemiz. Şurada bir kanal yapısı var. Kırmızıyla gösterdiğim. Şu an için bu kanal yapısı sağlıklı çalışıp çalışmadığını kararını veremeyiz. Çünkü fazla bir veri yok elimizde ama şurada destek olarak defalarda çalışmış. Şurada bir sarkma haricinde defalarda destek çalışmış ama direnç bir defa test edildiği için üst taraf için net konuşamayız. Biz kanalımızın yine de ben size direncini, yakın direncini söyleyeyim. Kanalımızın yakın direnci 31,5 civarı, 31-32 civarı. Ama ben size şuradaki çanaktan bahsetmek istiyorum. Hissemizde şurada bir çanak yapısı var. Şurada oluşan bir çanak yapısı var. Hissede 26-20 üstü olduğu sürece bu çanak yapısının hedefi 26-20 eksi 14-31, 26 eksi 14 yaparsak 12 lira, 26 artı 12 38 lira hedefi olur. Eğer bu kanal yapısı çalışmayacağını varsayarsak, yani bu çanağı biz hesaplıyoruz. 26 lira üstü, 26-20 lira üstü olduğu sürece bu hissede herhangi bir korkuya yer yok. 26-20 bizim stop yerimiz. 26-20 üstü olduğu sürece de şuradaki bir çanağın çalışmasını bekleriz. O da dediğim gibi 38 lira hedefi var hissede. Şimdilik bu hisse hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Abone olup like atarsanız sevinirim. Teşekkür ederim.